Arız. Buradan sonrası haritada yok. Yola kas hafızamızla devam etmeli. Kucağımızda henüz kesilmiş ve kanlı bir geyik başını özenle taşıyarak akşamını yürüyoruz çok eski ormanların. Çırılçıplak. Seni kasılmalar toparladı yol boyu. Ben bir sigara dumanı peşinde yorgun. Açılmamış odalarında içimizin garipsenecek bir şey kaldı mı? Kim bilir. Uçurum kelimesi bile örneğin gündelik bir sohbetin ortasına birdenbire girebilir. Çünkü tam yerini buluyor, önceki yoksunluğu hemen gösterip yüzümüze eklenen her yeni çizgi. Eksikliği söylenince fark edilen söz, bak bu yakışacak dediğimiz yerlere payını almaya koşuşan tükürüklü heyecan, ölü nehir yataklarının tenhalığında can sökmeye çırpınan kesik bacaklar bu yolu rüyandan biliyorlar. Adını gömlek gibi çıkarışından. Bunu söylemeden önce kendisi inanmalı. Küskünlüğü dökülen ağaçlardan bile çok, dalgalardan çok, kopuşun merakından, sesinden bile fazla kırbacın. Sinirinden esaslı bir iskelet kuracak kadar kokuşmuş toprakla, taşla. Eskiden böylesi yoktu ama şimdi var.